Selam arkadaşlar. Hemen videoyu uzatmadan dün neler yaptık? Yani fazla bir şey yaptık mı? Yani pek fazla bir şey yapamadık ama bir şeyler yaptık. Hemen gösterelim. Ne yaptık? Öncelikle bunun bir denemesini attık. 30 tane denemesi var, hatırlıyorsunuz. En son ben 8'deydim. Video çekmeden önce 8. denemedeydim. Yani çekene kadar 13'e gelmişiz baya. Buradan bir deneme attık. 14'te mi attık? Yok, 13'e atmışız. Aynen. Hemen göstereyim. Sorular bu sefer zorlamış. Ortaya gelince biraz zorlanmaya başladım. Yani 1,5 saate yakın zamanımı yedi, bayağı da yedi diyebilirim. Soruları görüyorsunuz. Eskiden sorular mesela, ya bu bile bu zaman alıcı bir soru bence. Yani zaman alması için katmışlar buraya. Ama güzel bir soru. Yani kabile saati oluşturmuş. Yeni bir kabilenin saatini oluşturmuş. Yani güzel olmuş ama bayağı işlemli bir soruydu. Yani bunu beğendim. Güzel bir soru. Aynı şekilde bu da güzeldi. Yani bakabilirsiniz, gerçekten buralar güzeldi. Yani burada ben ne yaptım? 2 saat çözemedim. Ya burada KDV eklenmiş hali 60,48. Ben eklenmemiş hali gibi düşünerek yapmaya çalıştım. Soru çıkmıyor. Yani bayağı sildim yani. Bayağı da zamanımı yedi burası. Bu da güzeldi. Başka güzel soru var mı? Bak bu güzeldi. Bu güzeldi. Gel gel. Ya bu sayfa bence bu deneme güzeldi ya. Hoşuma gitti. Buralar tamam. Sonra buraları çözdük. Bunu sanki görmüştüm, bu sorunun benzerini bir tane soru bankasında öyle. Çözdük işte. Güzeldi deneme. Hoşuma gitti bu sefer. Buraya alalım. Hemen ne yaptık sonra Apotemi'den bir tane sosyal denemesi attık. Buna başladım artık. Yani sosyalden bir şey bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Yani coğrafyaya hafif başladım. Yani coğrafyayı yani bu denemede yapabildiğime sevindim gerçekten. Yani hiçbir şey bilmeden de sosyal denemesi çözünce yararlı oluyormuş. YouTube'da gördüm. Ya ben de çözeyim derim. Ya bir şey bilmiyorum ha, onu da söyleyeyim. Ama güzel bir net geldi. Gerçekten o benim için güzel bir net. 12 doğru 2 yanlış. Baya güzel bir net. Yani ilk sayfada tarihi yanlış. Bilgi olmadığı için <laughs> bizde. Yani yorumlamaya çalıştım. Yanlış yaptık. Aynı şekilde bu boş. Yani yaklaştım da tam. Tam emin olamadım. Şıklamadım. Aynı şekilde burası boş. Tarihte çok iyi değiliz gördüğü gibi. Burada da bir yanlış. Neyse. Aynı şekilde burada bir doğru çıkarmışız tarihten, neyse. Yani salladık yani. Tarihi bildiğimden değil, salladım. Aynı şekilde bunu geçen seneki bilgilerimle yaptım. Kolay bir soru değil. Yani güzel bir soru yaptık yani. Tarihten sonra bu soru, yani yeni çalıştığım bir konunun sorusu gelmesi sevindirdi beni. Kalınlık Bu kalınlığın nedenini soruyor. Mesela sıcaklık ekvatorda fazla, burada bilmem ne. Bununla ilgili zaten hoca basa basa söylemişti, buraya dikkat et. Bu da ne? Tabii ki de dağların yerini biliyor mu bilmiyor mu? Bir yere çöl vermiş, hepsi dağ. Yani bunu yaptık. Bu kolaydı. Felsefeyi de biraz salladık. Paragrafı yorumlamaya çalıştık. Doğru çıktı. Buradan da yani sorular bu sefer paragraf gibi çözdük yani. Yapabildik neyse. Buradan da bunu yapamadım. Denedim. Yani anlamadım. Sonradan çözümüne baktım. D işaretleri geçtik işte. Dini fullledik. Yani bu sevindirdi beni. Dini fullledik. İyi. Dini de fulllemişiz. Bak bu kolaydı. Yani bu çok zor değil. Yani bu bilgi değil bence ya. Herkesin bildiği bir yer. Bir netleştir bakayım. Haramın ne olduğunu, sünnetin ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Yani onunla ilgili bir deneme yaptık işte. Bundan önce de bir tane daha atmıştık. O 9'a 4 gelmişti. Bundan önce bunu dün attım. 12'ye 2 gelen dün atmıştım. Neyse işte iyi gitti bu sefer. Hoşuma gitti ya deneme. Böyle giderse iyi. Ya sınavdan da 15 net yaparsam iyi olur. Daha hiçbir şey bilmememe rağmen 12 gelmişse sevindirdi beni. Sonra ne yaptık? Videolara geçtik. Dediğim gibi fazla bir şey yapmadım. Nereye yazdık video şeyini? Hemen bulayım, geliyorum. Bulduk. Şimdi iki video türevden izledik. Rehber Matematik'ten. Videoları uzun olduğunu siz de biliyorsunuz. Yani ben gerçekten zevk aldım dün. Yani hoca iyi ya. İşinde bayağı iyi. Yani bazıları beğenmiyor ama bayağı iyi bence. Yani nereden geldiğini anlatıyor. Bayağı iyi oluyor. Bir videoda sığaçtan izledik. Neydi mesela? Kondansatör müydü? İndüktif reaktans gibi neyse. Dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz. Neyse. Bir videoda oradan izledim. İki video SML hocadan izledim. Bir video şeydim. İkinci dereceden denklemler. Bir video eşitsizlikle ilgili. O tekrar videosu var ya. Mesela soru çözümü üstün, soru çözerek tekrar ettiği bir video var. Geçen sene yaptı. Yani soruyu hem ben çözüyorum, sonra hoca çözüyor, öyle verimli oluyor. Yaptık öyle. Sonra bir tane AYT denemesi YouTube üzerinden attık. Kimya Bilen hocamızdan. Güzeldi o da. Aynı şekilde bir tane de Geo videosu denemesi aslında. O da Kenan Hoca çözüyordu. Güzel oldu. Onu da bir tane çözdük. Öyle bunu yaptık. Sonra ne yaptık? Hemen o türevden video izledim ya, notları aldık. Hocanın önemli dediği yerleri gerçeğin notunu aldım. Benim için de önemli yerler. Yani böyle notlar aldık. Fazla not almadık. Gereksiz notlar yok zaten. Sınavda çıkacak notlar.
Önemli notlar. Yani soru çözdürecek notlar bence. Yani güzel, buradan notları aldık. Sonra tabii ki de tekrar yaptık. Ne yaptık? Biyolojinin tekrarını yaptık. Ve günü böyle kapattık. İnşallah sizin de gününüz güzel geçmiştir. Az bir vakit kaldı. Yani çalışmaya devam. Son 4 ayımız. Hadi çalışmaya devam. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.